Evet, iş güvenliği uzmanlığının, iş yeri hekimliğinin, diğer sağlık personeli sınavlarının efsane sorusu. Niye? 4 tane değer var. 4'e doğru. Bunları ne yapmayacağız? Birbirine karıştırmayacağız. Evet. Bu sorularda ne yapıyoruz arkadaşlar? İki yere bakıyoruz. İki yere bakıyoruz. Ya da önce bir not alın isterse. Ben birazdan göstereceğim ama önce bir not alın. El kol sınır deyin. Önce notları bir alalım. El kol sınır. El kol sınır 5. El kol 5. El kol 5. El kol 5. El kol sınır 5. El kol eylem 2,5. El kol sınır 5. El kol eylem 2,5. 5, 2,5, 5, 2,5, 5, 2,5. El kol derse 5, 2,5, 5, 2,5, 5, 2,5. Zaten 2,5 5'in yarısı. Bütün vücut sınır. Bütün vücut sınır. Bütün vücut sınır. 1,15 metre bölü saniye kare. Bakın hepsi de var bu değerlerin zaten burada. Bakın şu el kol sınırdı, şu el kol eylem. 1,5 diye bir şey yok. Bütün vücut eylem 0,5. Bütün vücut eylem 0,5. Şimdi arkadaşlar bu soruları çözerken ne yapıyoruz? Bir kere şu mantığı bileceğiz. El kol değerleri yüksek, bütün vücut düşük. El kol değerleri yüksek, bütün vücut düşük. Sınırlar yüksek, eylemler düşük. Her zaman gürültüde de fark ettiniz. Sınır dediği zaman üst sınır, getirmemesi gereken değer. Bir de mantık oturacak olursanız bakın tüm vücudu sallıyorsunuz. Önemli organlar var. Doğal olarak değerler daha düşük olacak. El kol yüksek, bütün vücut düşük. El kol yüksek, bütün vücut düşük. Sınırlar yüksek, eylemler düşük. Sınırlar yüksek, eylemler düşük. Ne yapıyoruz sınavda? Elimize kalem alıyoruz. İki yerin altını çizeceksiniz. Bir buranın. Burada el kol. Burada sınır yazıyorsa cevap 5. Burada el kol. Burada eylem yazıyorsa cevap 2,5. Burada bütün vücut. Burada sınır yazıyorsa cevap 1,15. Soruda olduğu gibi burada bütün vücut, burada eylem yazıyorsa cevap 0,5. Ama bu 4 değeri bilmeniz lazım. Gerekirse o tekrar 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 yöntemini yaparsanız 5, 2,5, 1,15, 0,5, 5, 2,5, 1,15, 0,5, 5, 2,5, 1,15. Mesela bir yerden bir yere yürüyorsunuz. Bir yandan diyebilirsiniz. 5, 2,5, 1,15, 0,5. Tekrar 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 zihne kazımanın yoludur. Tabii soru çözenler mutlaka buna rastlamıştır. Ama ilk defa görenlerin zihne kazımanın yolu bu arkadaşlar.
5, 2,5, 1,15, 0,5. Haydi bakalım şimdi eylem zamanı. Evet, burası önemli miymiş arkadaşlar? Önemli mi burası? Tesadüf mü buradan soru çıkması? İnşallah Gazi'de soracak. Adem Hoca da demişti diyeceksiniz. Bakın son sınavda da sordu. 5 Mayıs'ta da sordu. İnşallah Gazi'de soracak diye düşünüyoruz. Çünkü öğrencilerin karıştırdığı bir kısım. Evet İbrahim hiç çıkmıyor yani. Öğrenciler ilk defa gördük diyecekler. Evet. Tabii kalanlar. Çalışmamış olanlar. Onlar bizim öğrenciler değil. Neymiş abi, öğrendiniz mi? Hop. Bir şey fark ettiniz mi? 8 Aralık 2024. C sınıfı sorusu diyor. Belki B'de A'da da vardır ama ben buraya koymuşum. Oldu mu bu iş? Oldu. Harikasınız. Elde 5 parmakmış bak. Evet. El kol sınır 5. Biraz önce yazdım. Bakın el kol sınır derse 5. El kol 5. Peki bu? Ha bu da 5'miş değil mi? Ha hemen sıra geldik dediniz. Evet. Ya işte bak ama 2015 B sınıf sorusu. Farklı farklı versiyonları var Dursun. Yani aynı sorular tekrar ediyor. Sadece ne yapıyorlar biliyor musunuz? Akademik ya, biraz akademik çalışma yapıyorlar hocalar. Sağını değiştiriyor, solunu değiştiriyor, yeni soru oluyor. Yani kelimeleri değiştiriyorlar. Çok da tabii. Hadi buna bakalım. Evet, el kol eylem 2,5. Evet. El kol eylem 2,5. Bütün vücut sınır 1,15. Bütün vücut sınır 1,15. Bütün vücut sınır 1,15. Bütün vücut eylem o da 0,5. Harikasınız. Ben çok iyiyim. Siz harikasınız. Ben çok iyiyim. Siz harikasınız. Hep beraber muhteşemiz. Evet. Dediğim gibi 99'dan beri çok iyiyim olayını kullanıyoruz. Ve ben de derim ki benim öğrencilerim harikadır her zaman. Ben çok iyiyim. Siz harikasınız. Birlikte muhteşemiz. Ne yapıyoruz? Sınavı geçiyoruz. Derece yapıyoruz. Sınavı geçiyoruz. Derece yapıyoruz. Evet. Evet. Bütün vücut eylem 0,5. Hadi çıkmışlara bakalım. Şöyle çıkmışlara bakalım.
Sözler önemlidir arkadaşlar. Sözler etkir. Özellikle size söylenen sözler. Yani kendine söylediğin sözler söyle önemli. Kendine ne kadar çok değer veriyorsan senin kendine söylediğin söz o kadar önemli. Çünkü kişiye ne kadar değer veriyorsak sözlerine o kadar değer veririz. O yüzden de kendi sözüme değer vermek önemli. Evet, bütün vücut eylem dedi. Hop 0,5. Bakın defalarca çıkmış. A'da, B'de, C'de, DSP'de. Hop bütün vücut sınır 1,15. Bakın böyle farklı versiyon olmuş. En profesyonel yöntem ne dedik? Soruları konu konu arıyorsun. Arka arkaya çözüyorsun. Hop oluyor. Aynen öyle. El kol sınır ve eylem demiş. Evet. Eğer sınır deseydi 5 olacaktı. Eylem demiş 2,5. O kadar. Evet, 5 Mayıs 2024'te dediler ki bize aynı tarz soruyoruz. Bir değiştirelim dediler. Böyle soru yaptılar. Acaba Adem Hoca dokundu mu soruya? <laughs> Evet, bazen yapıyor öyle şeyler. Çünkü son zaman öğrenciler şey yapıyor. Böyle soruları ezberliyor. Bazen dokunuyorum. Aynı şeyi yapacaksınız arkadaşlar. Bakın bir yandan gösterimi yapayım. Hemen bütün vücut eylem diyor. Hemen şuraya değerini yazacaksın. Bütün vücut eylem kaçtı bakayım? Arkadaşlar üşenmeyin, ben biliyorum demeyin. Hemen kenarına yazın. Bütün vücut eylem. Hemen 0,5'i yaz şuraya. Baktık el kol eylem. 2,5 yaz buraya. Bütün vücut sınır. Bütün vücut sınır. 1,15 el kol sınır 5. Sonra bunları bir zahmet işte bir şu, iki şu, iki şu sıraya koyuver. Acele etmenize gerek yok. Yani doğru yapın. Hızlı yapana ekstra puan yok. Ben hızlı yaptım, ben hızlı çözdüm. Ekstra puan yok arkadaşlar. Tabi bu sorunun çıkmış hali neydi? Büyükten küçüğeydi. Sınava girenler biliyordur. Ben değiştirdim soruyu. Küçükten büyüğe yaptım. Yani sınavda şöyle yapmış. O kadar aslında zorlamamış. 5, 2,5, 1, 15, 0, 5. 5, 2,5, 1, 15, 0, 5 diyoruz ya. O sıra işte zaten. 5, 2,5, 1, 15, 0, 5. El kol sınır, el kol eylem, bütün vücut sınır, bütün vücut eylem. Burada da tam tersi. O kadar yani.
Yani soruda büyükten küçüğe mi, küçükten büyüğe mi? Hani zıt kelimelere dikkat ettik ya. Bu şekilde soru çok yapar. Aman dikkat. Mesela yüksekten aşağıya, aşağıdan yukarıya. Yukarıdan aşağıya gibi. O sorudan esinlenip böyle bir soru. Bu ne? Bu orijinal soru. Öbürü oynadığım soru, bu orijinal soru. Dikkat edeceğimiz kısım neymiş? İbrahim bir yandan ders veriyor zaten bu İbrahim <laughs> öğrencilere, evet. Kaçak göçek işler yapıyor, evet. Evet. Burada da büyükten küçüğe diyor. Yani dikkat edeceğimiz nokta neymiş? Büyükten küçüğe mi, küçükten büyüğe mi diyor. Yani bundan dolayı da gidebiliyor. Sınav anında bazı arkadaşlar hani telaşlı panik olabiliyor. Telaşa gerek yok arkadaşlar. Bakın bunun da yolu, yani belki fırsatınız olur olmaz ama şu nefes denen şey çok önemli. Hafif gözlerinizi kapatıp derin nefes alıp verin. Yani bir dakika boyunca çok basittir ama ana odaklamanın kolay yollarından birisidir. Gözlerinizi kapatıyorsunuz. Çevredeki seslere odaklanın. Sonra derin bir şekilde nefes alıp verin. Bir dakika topu topu. Çok değil. Kayıp olmaz. Eğer şey olursa hafif nefes alıp verin. Tabii herkes duyacak şekilde değil. Konsantrasyonunu sağlarsınız. Yani arada böyle gözleri kapatıp sınavda yapabilirsiniz. Bu suç değil. Bu da benim yaptığım soru. Yani normalde çok soru yapma taraftar değilim ama bazen vurgu yapmak için yapıyorum. Geçen gün B'ler A'larla çözdük. Hocam bu ne böyle dediler. Bakalım siz diyecek misiniz? Ya bu çıkmış bir soru değil. Hoca da hem çıkmış soru dışında çözmeyin diyor hem de şey. Ama kontrollüyüz. Ben başındayım yani. Ama sen tek başına çalışırken kontrollü değilsin. Sıkıntı orada. Bir kere ne diyor? Risklerin kontrol altına alınması gerektiren değer. Bu neydi? Bir yazı verin bakalım. Risklerin kontrol altına alınması gerektiren değer neydi? Aynen öyle. Salih tak tak tak. Kontrol altına alınması gerektiren demek ki bir eylem yap diyor. Tak, eylemlerde bir zahmet biliver yani. Eylemlerde bir zahmet biliver. Eylem yazanların altını çiz. O kadar ezbere bilmene de gerek yok. Peki aynı soru. Aynı soru. Geldi. Şurada dedi ki kesinlikle maruz bırakılmaması gereken değer dedi. O zaman cevap ne olur? O zaman da sınırlara bakacaksınız. Yani ÖSYM olsun veya Gazi Üniversitesi olsun veya ölçme değerlendirmeyi bilen birisi olsun ne yapıyor biliyor musunuz? Sizin karıştıracağınız yerlerden soru yapıyor. Veya iki bilgiyi birleştiriyor. Eskiden Milli Eğitim Bakanlığı'nda 100 soru vardı. Bence daha iyiydi. Şimdi 50 soru olduğu gibi birleştirmeli soru çok geliyor. Öğrenciler de en çok burada da yapıyor. Tek tek sorduğunda biliyor ama ikisini birleştirdiğinde kaybediyor. Bu tarz sorulara da dikkat.
Bu da 2024 B sınıf sorusu bakın çıkan. 5 Mayıs'ta C'ye daha zor sordular mesela. Hani C B ayrımı yapıyoruz ya. Bu konuda C'ninki daha zordu. B'ninki daha kolaydı. Son sınavda yine normal sordu yani. Bakın ne kadar kolay olmuş değil mi? Hop bütün vücut eylem. En düşük hangisi diyor. Peki en yüksek dese ne olacaktı cevap? Evet, en yüksek derse 5, en düşük derse 0,5. İkisi de 5'te bakın. En yüksek 5, en düşük 0,5. En yüksek 5, en düşük 0,5. En yüksek 5, en düşük 0,5. Eğer bir yeri seviyorsa onun her yerinden soru yapıyor dedim ya. Alın size işte örnek. Bu dersi bilerek uzattım arkadaşlar. Ne oluyor? Bir soru içinde rakam geçiyorsa, hani bunlar da geçiyor ya 8 saat falan diye. Şurada bakın mesela. Bu rakamlar da sonra soru. En önemli sorular sınav soruları, en önemli bilgiler de sınav sorusu içindeki bilgiler. Bak ne yapıyor? Onu da soruyor. Yani bir yeri seviyorsa artık kenarından köşesinden soruyor. Bak saatini de sordu. Yetmedi bunu da sordu. Yetmedi bunu da sordu. Evet, şu metre bölü saniye kare var ya, onu istiyor. İvme birimi arkadaşlar. Metre bölü saniye kare de ivme birimi. Bak bunu da sordu. Yani bir yeri seviyorsa kenardan köşesinden ne yapıyor? Soruyor. Evet 5, 2,5, 1, 15, 0,5. 5, 2,5, 1, 15, 0,5. El kol değerleri yüksek, bütün vücut düşük. Sınırlar yüksek, eylemler düşük arkadaşlar. İnşallah buradan soru ne yapmıyoruz? Kaçırmıyoruz.